Bu başkanlık sistemiyle ilgili ne düşünüyorum? Yeni anayasa, bir kere evet, bu başkanlık sisteminin mutlaka değişmesi lazım uzun vadede. Ben çok olumlu olduğunu düşünmüyorum. Zamanında çok konuştuk bunları. Yani teknik olarak çok problemli. Bir hukuk metni olarak çok problemli. Ve bakın ne tuhaftır ki bir anayasa metni yazıyorsunuz. Anayasa metninin içeriği o kadar muğlak ki Sayın Cumhurbaşkanı aday olabilir mi? Olmayabilir. Yani böyle bir hakkı var mı? Burası muğlak. Yani bu çok tuhaf bir şey. Bu kadar üzerine titizlenen bir anayasa metni nasıl böyle olur? Nasıl böyle bir tartışma yaratabilir? Anayasalar en açık metinler olması gereken metinler. Yani o iki defa oradan mı sayılacak, buradan mı sayılacak? Mesela böyle bir geçiş maddesi bile koymaz mısın yani? Koymuyor adam. Yani demek ki ona gerek duymadılar yani. Problemli bir anayasa. Şu anki yani 2017 değişikliğindeki getirilen düzen problemli. Bu nasıl değişecek onu zaman gösterecek. Ama şunu söyleyeyim bu anayasa değişiklikleriyle ilgili olarak. Asli iktidar, tali iktidar meselesi vardır. Baştan sona bir anayasa değişikliği düşünülüyorsa, yani her maddesiyle değiştireceğiz. Artık bu meclis, şu anki meclis kurucu iktidar olmuştur. Bakın bu çok önemli bir gelişmedir. Bunun tarihte nereye işaret ettiğini, neye işaret ettiğini görün. Bu kurucu iktidar demektir. Başka hangi kurucu iktidar vardır mesela örnek olarak verebilecek? Hangi iktidar örnek verilebilir? Milli Birlik Komitesi verilebilir. Tamam mı? Yani bu şu demek, yani bu biz kurucu iktidarız. Yeni bir anayasa yapıyoruz demek başından sonuna. O bambaşka bir hikayedir, onu söyleyeyim size. Bu asli iktidar meselesi. Bu asli iktidar meselesi. İktidarın yani kurucu bir unsur kazanması demektir bu. Onu söyleyeyim. Çünkü tali değişiklikler yapılabilir. Her maddede yapılabilir. Tali değişiklik. Nasıldır bu? Anayasanın kendi kurallarına göre, bir iç değişiklik olur. Ki nitekim yapılıyor. Referanduma gidiliyor, meclis onayı yapılıyor. Bunlar olabilir. Bunlar kendi iç dinamiğinde anayasanın. Ve ne oluyor Allah aşkına Most Wanted, neyin tartışmasını yapıyorsunuz ya?
Bir saniye arkadaşlar. Şunu yapacağım öncelikle. Evet. Ne anlatıyordum ben? Yani kurucu meclis olma meselesinden bahsediyordum. Tali şeylerin, iktidarların yapacağı değişiklikler sureti katiyede anayasanın diğer maddeleriyle uyum içerisinde olması gerekir. Ama kurucu meclis böyle bir şeye bağlı değildir. Yani işte iş orada patlıyor zaten. İşin vurucu kısmı orasıdır. Yani bu mesela diyor ya 4. madde diyor ki değiştirilemez diyor. Tam da adam kurucu meclisi kurulduktan sonra, yeni anayasa yapacak meclis kurulduktan sonra hiçbir şeye bağlı değildir. Çünkü yeni anayasa yapacak. Önceki anayasaya uymaya şey yok ki. Bu nedir? Fransa'da da mesele şu: birinci cumhuriyet, ikinci cumhuriyet meselesidir yani. Evet, hukuken budur. Yeni cumhuriyet kuruluyor demektir yani. Özeti bu olayın. Bunun için de ayrı bir meclis kurulması gerekir. Bu mecliste olmaz. Çünkü bu meclis bir önceki anayasaya göre seçildi. Kurucu meclisin oluşması lazım. Falan gibi hukuki engeller, hukuki teknikler var yani burada. Ama tabii Türkiye'de bunları kim tartışacak? Türkiye'de bunu kim gündeme alacak? Kimse gündeme almayacak. Türkiye'de çünkü anayasa hukukçuluğuna verilen bir şey yok. Bir kıymet yok yani. Yeni bir meclisin kurulması lazım. Madem öyle bir niyet var. Bütün anayasa değişecek diyelim. Yeni bir meclisin kurulması lazım. Bu meclisin kurucu meclis olarak kurulduğu ilan edilmesi lazım. Evet, Gatsal'ın yazdığı çok doğru. Balıkçılık nizamnamesi değil bu. Anayasa. Anayasa basit bir şey mi ya bu? Ha şu olabilir, referandum olabilir, başka bir şey olabilir. Burada da yani öyle %51 aldım değil. Yani halkın çoğunluğuyla böyle bir şeyin olması lazım. Ya da bunun bir başka yolu var, onu ben söylemeyeyim. Yani rica ederim, bu böyle oyuncak değildir yani. Bu ülkenin sosyal kontratıdır bu. Bu ülkenin sosyal kontratıdır bu. Bu ülkenin sosyal kontratı üzerinde böyle oynanmaz. Yani o zaman bu oynayacaksak hadi oynayalım o zaman. Ama bu oyunun da bir kuralları var değil mi? Yani ben normal işte sanki balıkçılık nizamnamesi değiştiriyor gibi, TCK'dan 3 tane madde değiştiriyor gibi bütün anayasayı değiştirebilir miyim? Bütün anayasayı değiştiriyor olmak sosyal kontratın değişmesi demek. Yeni cumhuriyet demek.
Yeni cumhuriyet demek. Ama bu işin buraya geleceği belliydi. Bu işin buraya geleceği belliydi. Çünkü 82 Anayasası dandik bir anayasadır işin başında. 82 Anayasası çok önemli. Yani çok problemli bir anayasadır. 100 tane değişiklik var 82 Anayasası'nın üzerinde. Yani patchwork'e dönmüş. Yamalı bohça, oradan bir şey yap, buradan bir şey yap, buradan bir şey yap. Hani o anayasa zaten zangır diyor yani. Başka bir düzlemde başka türlü de değişiklikler düşünülebilir. Ama şimdi bugün geldiğimiz nokta başka bir hikaye. Demiş olalım. Yani bir de şu şey meselesi de öyle arkadaşlar. Yani bu mesele artık anayasa Türkiye'de o kadar önemsiz bir şey haline geldi ki. Anayasa Türkiye'de o kadar önemsiz bir şey haline geldi ki. Şok edici bir şey bu. Yani anayasanın ilk 4 maddesi. Şimdi buna mesela herkes şey, anayasanın ilk 4 maddesi ne kadar uygulanıyor? Onun karşılığı ne ki yani? Karşılığı ne ki? Hani Türkiye sizce laik, demokratik, sosyal bir hukuk devleti mi? Türkiye Cumhuriyeti insan haklarına dayanan falan filan bir şey mi? Yani ne oluyor orada şey olunca? Yazınca ne oluyor? O hale geldi çünkü. Anayasal hak kavramı, anayasal müdafaa kavramı, anayasacılık kavramı Türkiye'den kalktı. Şimdi Anayasa Mahkemesi de Allah'ın izniyle kapanırsa o derd üstü murad üstüyüz. Pırıl pırıl olur. Çok iyi olur. Ya bunlar hiçbir işe yaramıyormuş gibi geliyor insanlara. Hani böyle bunlar ne olacak yaparız ya bir şey olmaz gibi geliyor ama işte bunlara da bir şey var yani, bir ihtiyaç var bunlara da. 82 orada yine böyle bir şey var, hukukçulara falan danışılıyor ama daha ziyade şeyin çok müdahalesi oluyor orada. Askerin çok müdahalesi oluyor 82. Yani kötü bir anayasadır. Doğru söyleyeyim. 82 de kötü bir anayasadır yani. 82'de baktığın zaman kötü bir anayasa. Tabii şimdi mesela 60 daha iyi. 60 daha iyi bir anayasa. Daha başarılı bir anayasa. Mesela bakın. 61 anayasası diyelim. Evet. 61 anayasasını şuradan açalım. Bakın şimdi. İlk 4 maddeyi okuyacağım şimdi size 61 anayasasından.
Bu da açık göstermemiş. Beyaz şey gözünüzü alıyor. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Türkiye Cumhuriyeti insan haklarına ve başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan milli, demokratik ve laik sosyal bir hukuk devletidir. İkinci madde. Üçüncü madde. Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Resmi dil Türkçedir. Başkent Ankara'dır. Dördüncü madde. Egemenlik kayıtsız şartsız Türk milletinindir. Millet egemenliğini anayasanın koyduğu esaslara göre yetkili organlar eliyle kullanır. Egemenliğin kullanılması hiçbir surette belirli bir kişiye, zümreye, sınıfa bırakılamaz. Hiçbir kimse veya organ kaynağını anayasadan almayan bir devlet yetkisi kullanamaz. Beşinci madde. Yasama yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir. Bu yetki devredilemez. Diye aşağı şey de söyleyeyim. Yürütme görevi kanunlar çerçevesinde Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu tarafından yerine getirilir. Yedinci madde. Yargı yetkisi Türk milleti adına bağımsız mahkemelerce kullanılır. Sekizinci madde. Kanunlar anayasaya aykırı olamaz. Anayasa hükümleri yasama, yürütme, yargı organlarını, idare mahkemelerini ve kişileri bağlayan temel hukuk kurallarıdır. Bak güzel, yani mükemmel maddeler bunlar ya. 9. Devlet şeklinin cumhuriyet olduğu hakkındaki anayasa hükmü değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif edilemez. Bak ne oldu? Güzel bir çerçeve çizdi bize. Şimdi 82 okuyalım şimdi. 82'ye bak Allah aşkına. Bak şimdi. Bir laf kalabalığı var girişinde. Bir gurur da tasada sevinç. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Tamam. Bak şimdi cumhuriyetin nitelikleri. Bak şimdi. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru. Bu ne demek mesela? Toplumun huzuru ne demek? Milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde. Ne demek bu? Milli dayanışma ne demek? İnsan haklarına saygılı. Yani mesela insan haklarına dayanmıyor artık. İnsan haklarına saygılı. Cansın diyor insan haklarına. <laughs> İnsan haklarına şey diyor. Olur babuş. Hani sen de iyisin. Devam et diyor. Atatürk milliyetçiliğine bağlı. Başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Ne demek abi bu cümle ya? Bu cümle hak ettiysem eyvallah eşittir insan hakları. Yani bunun anayasacılık olarak ben size karşılığını söyleyeyim. Sıfıra müncer.
Sıfıra müncer. 70'lerdeki anarşi ortamı yüzünden böyle saçma sapan bir madde yazmışlar buraya. Anayasacılık açısından söylüyorum bak. Burada kavramların hiçbirine ben tamam karşı değilim. Toplumun huzuru değil, karşı değilim. Ama anayasa metninde olur mu? Toplumun huzuru ne demek ya? Toplumun huzuru. Mesela anayasal bir şey bu kardeşim. Toplumun huzuru. Huzursuz bir toplum. Müdahale edilmesi lazım. Anayasaya aykırılık var. Ne olacak ya? Ne demek ya? Üçüncü maddeye geliyoruz. Ya ikinci madde tamamen fasalya bir madde. İkinci maddenin ne söyleyeyim size yani hiçbir anlamı yok yani. Üçüncü madde Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Okey. Bayrağı şekli kanunda belirtilen ay yıldızlı bayraktır. Milli marşı İstiklal Marşı'dır. Başkenti Ankara'dır. Ya mesela keşke İstiklal Marşı'nın notasını da koysaymış mesela. Değiştiremeyecek hükümler dördüncü maddeye geliyor. İşte devlet şeklinin cumhuriyet olduğu hakkındaki hüküm ile ikinci maddesindeki cumhuriyetin nitelikleri, hani ikinci maddede de hepsinin cumhuriyetin nitelikleri. Üçüncü maddede hükümleri değiştirilemez, değiştirilemez, teklif dahi edilemez. Yani sallanıyor. Madde sallanıyor. Yani ilk ve devamında bak şimdi bak. Devamındaki farkları görün şimdi. Devletin temel amaç ve görevleri diye bir madde eklemiş. Devletin temel amaç ve görevleri Türk milletinin bağımsızlığı, bütünlüğünü, ülkenin bölünmezliğini, cumhuriyeti, demokrasiyi korumak, kişilerin ve toplumun refah, huzur ve mutluluğunu sağlamak. Ne demek bu? Kişinin temel hak ve hürriyetlerini sosyal hukuk devleti adalet ilkeleriyle bağdaşmayacak surette sınırlayan, siyasal, ekonomik, sosyal engelleri kaldırmaya, insanın maddi ve manevi varlığının gelişmesi için gerekli şartları hazırlamaya çalışmaktır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bak bir önceki maddede ne kadar temiz anlattı. Ne kadar temiz anlattı. Egemenlik kayıtsız şartsız Türk milletinindir. Türk milleti egemenliğini anayasanın koyduğu esaslara göre yetkili organları eliyle kullanır. Öbür yerde ne dedi? Millet egemenliğini anayasanın koyduğu esaslara göre yetkili organlar eliyle kullanır dedi. Evet. Burada bir şey sadece Türk lafı eklenmiş. Egemenliğin kullanılması zümreye sınıfa bırakılamaz. Hiçbir kimse organ kaynağını anayasadan almayan bir devlet yetkisi kullanamaz. Tamam zaten. Yasama yetkisi meclisindir. Devredilemez. Bu yetki devredilemez. Şimdi güzel bir yere geldik. Yasama yetkisi Türk milleti adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndir. Bu yetki devredilemez.
Peki o zaman anayasal bir sorudur mesela. Kararname çıkarma yetkisi bir yasama yetkisi değil midir? Bir düzenleyici hükümdür kararname. Ve bu konuda meclis yeni bir karar verene kadar, bir kanun ilan edene kadar mer'idir. Ne oldu? Maddeler arasında burada büyük tabii şey var, çelişki var, problem var. Aslında da işte. Yani. Yürütme yetkisi ve görevi Cumhurbaşkanı tarafından anayasaya ve kanunlara uygun olarak kullanılır ve yerine getirilir. Evet. Yargı yetkisi Türk milleti adına bağımsız tarafsız mahkemelerce kullanılır. Öbür yerde ne demişti? Yargı yetkisiyle göre Türk milleti adına bağımsız mahkemelerce kullanılır. Tarafsız demeye çalışmış bir defada. Falan yani böyle bir şey var. Yani özetle zaten 82 Anayasası çok daha öbür maddelerinde de çok sorunlar vardır. Anlaşılmayan yerleri vardır. Böyle kötü bir anayasadır yani. Anayasacılık olarak kötü bir anayasadır. Teşkilat-ı Esasiye bakalım 1924. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Özgün hali madde 2'nin. Türkiye Devleti'nin dini, dini İslam'dır. Resmi dili Türkçedir. Makarrı Ankara şehridir. Makar denirdi eskiden. Makar merkez. İlk değişiklikle değişiyor. Türkiye Devleti'nin resmi dili Türkçedir. Makarrı Ankara şehridir. Türkiye Devleti cumhuriyetçi, milliyetçi, halkçı, devletçi, laik, inkılapçıdır. Altı ok. Bak cumhuriyetçi, milliyetçi, halkçı, devletçi, laik, inkılapçıdır. Bu madde 2'nin sonraki değişikliği 1937'de bu değişiklik geliyor. 1937'de bu değişiklik geliyor. Resmi dili Türkçedir, makarı Ankara şehridir. Anlatabildik mi? Altı ok yani madde 2'ye giriyor daha sonra. Evet. Hakimiyet bila kaydu şart milletindir. Türkiye Büyük Millet Meclisi milletin yegane ve hakiki mümessili olup millet namına hakkı hakimiyeti istimal eder. Teşri salahiyeti ve icra kudreti Büyük Millet Meclisi'nde tecelli ve temerkuz eder. Meclis teşri salahiyetini bizzat istimal eder. Meclis icra salahiyetini kendi tarafından müntehap, reisi cumhur ve onun tayin edeceği bir icra vekilleri heyeti marifetiyle istimal eder. Meclis hükümeti her vakit murakabe ve iskat edebilir. Bak ne koyuyor?
Burada zaten esas meclis hükümeti esasına da dayandığı için meclis hükümeti her vakit murakabe ve ıskat edebilir. Hakkı kaza, yani yürütme yetkisi, millet namına usulü ve kanunu dairesinde müstakil, pardon, hakkı kaza yargı yetkisi. Hakkı kaza millet namına usulü ve kanunu dairesinde müstakil mahakim tarafından istimal olunur. Millet namına. Burada aynı. Benzer. Bizim o ilk şey benzerdir yani. Maddeler böyle yani şeyler arasında, bunlar arasında söyleyeyim 24 bile daha şey aslında. 24 bile daha az tartışma yaratacak, yani daha az muğlak anayasacılık açısından. O devrin evet konuşması bile böyledir. Bile özel okudum. Meclis icra salahiyetini kendi tarafından müntahap reisi cumhur ve onun tayin edeceği bir icra vekilleri heyeti marifetiyle istimal eder. Meclis hükümeti her vakit murakabe ve ıskat edebilir. Hakkı kaza millet namına usulü ve kanunu dairesinde müstakil mahakim tarafından istimal olunur. Aziz Türk milleti. Evet, olay budur. Şimdi ben buradan şeye geleceğim. Yani 82 Anayasası aslında bugünün başlangıcıdır. Bugünkü sürecin başlangıcıdır. Yani mesela başkanlık sistemi. Dün icat edilmiş bir şey değildir ki başkanlık sistemi. Dün icat edilmiş bir şey değildir ki. Başkanlık sistemine zaten 82 Anayasası götürmüştür. Reis-i Cumhur'un Kenan Paşa olacağı varsayılarak fazlasıyla yetki verilmiştir Cumhurbaşkanı'na. Cumhurbaşkanı'nın yetki alanı büyütülmüştür. Bu defa parlamenter demokrasideki en önemli şey, nedir? Cumhurbaşkanı'nın tarafsız ve icradan adeta uzak bir devlet başkanı vasfını taşıması. Kenan Evren böyle bir şey kabul edemezdi. Onun için parlamenter demokrasi ilk darbeyi o vurdu. Parlamenter demokrasiye vurulan bu darbenin ardından Özal Cumhurbaşkanı olduğunda Fransa'yı ziyaret ettiği zaman orada yarı başkanlık sistemi vardı. Ya Fransa'da ya Amerika'da. Aramızda bir şey kaldı diyor. Bir çizgi kaldı diyor Özal. Bu ne demek? Özal durumun farkında. Özal bir yarı başkan olduğunun farkında bir cumhurbaşkanı olarak.
Amerika seyahatine diyor değil mi? Çünkü bitmiş artık. Yani o parlamenter demokrasiden zaten 82 bizi çıkardı. 82'nin halt yemesi bu. 82'nin halt yemesi kademe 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 Cumhurbaşkanı'nın yetkilerinin alanının genişlediği ve netice itibariyle bugüne bizi taşıyan mesele oldu. Bugüne bizi bu süreç taşıdı. Hani bir günde çıkmış bir fikir değil bu. Özal da bunu konuşuyordu. Demirel de bunu konuşuyordu. Konuşuluyordu yani, bu böyle bugün çıkmış bir olgu değil. Ama işte anayasacılık niye önemli? Anayasal maddeler niye önemli? Bunları anlamanız için bunları anlatıyorum. Anayasa maddelerinin içerisine bir şey yazdığınız zaman o ülkenin kaderini belirliyor. Bir yeri değiştirdiğin zaman her yeri etkiliyor. Böyle bir yayılım var burada. Bunu anlatmak için bu kadar bir laf kalabalığı söyledim. Kurucu meclise gelirsek, kurucu meclisi olduktan sonra 4 maddeyi de değiştirir, her şeyi de değiştirir. Değiştirir. Değiştirilmesi teklif dahi edilemez maddeleri dünyada da örnekleri var. Hani sadece Türkiye'de olan bir şey değil benim bildiğim kadarıyla. Şimdi yanlış bir şey söylemeyeyim. Onu da söylerim yani bir sonraki programda hatırlarsam. Ama netice itibariyle son kertede kurucu meclisi kurduğun takdirde istediğini değiştirsin. O öyle. Yani bu anayasa içerisinde kalacaksan sen bu esaslara dikkat et. Çünkü bu devlet böyle bir devlettir diyor aslında. Bak bu ne demek yani? Bu devletin genel sınırı bu. Bu cumhuriyet böyle bir cumhuriyet. Bu sınırda sen istediğini yapabilirsin. Bunları değiştirmemek kaydıyla. O maddeler o yüzden konuluyor. O anayasayı tamamen kaldırır atarsan o 4 maddenin de bir şeyi kalmaz. Ama bunun için dediğim gibi şey olmak lazım. Bunun için de yeni bir cumhuriyeti kurduğunu ilan etmek lazım. Durum bu. Ne olur onun siyasal analizini başkası yapsın. Ben hukuki açıdan söylüyorum. Hayır, şu aşamada anayasayı değiştirecek çoğunluğa sahip olmak değil. Çünkü şu aşamada anayasayı değiştirecek çoğunluğa sahip olmak bu anayasanın sınırları içerisinde çoğunluğa sahip olmaktır. O zaman bu anayasanın sınırlarına uymak zorundasın. Bu anayasaya karşı iş yapamazsın, aykırı iş yapamazsın. Kurucu meclisleri nasıl kurulduğunu dünyada tetkik edin. Anlayacaksınız ne söylediğimi.
Yani bir askeri ihtilal, bir darbe, bir devrim, bir savaş sonrası veya halkın çoğunluğunun böyle bir şeyiyle, hani bu anayasayı askıya alma referandumu gibi bir şey. Tamamen aslında kural dışı, yani çok görülmedik bir şey ama olabilir böyle bir şey. Olabilir böyle bir şey. Baştan sona değiştiriyoruz. Bir kurucu meclis. Yeni bir meclis oluşturulur önce. Anayasa yapması için bir meclis oluşturulur. Ondan sonra onlar bir anayasa yaparlar. Sonra referanduma gider falan olur yani. Öyle bir şey olur. Bir geçiş hükümeti oluşturulur, anladın mı? Yani evet, böyle bir şeyler olması lazım falan. Yani bu böyle hemen olacak bir şey değil. O kolay bir iş değil. Ben tabii böyle bir değişikliğe taraftar değilim yani. Bu anayasanın bütün problemlerine rağmen. Hele şu atmosferde hiç anlamının olduğunu düşünmüyorum yani.